Merhaba, benim adım Koray, on yedi yaşındayım, öğrenciyim. Bu sene yurt dışında okuyacağım. Yurt dışında okuyacağım için diş teli orada dişçiye gidemediğim için Invisalign tedavisini seçtim. İlk başladığımda ağzımın içindeki dişlerimin ve sürecin röntgeni alındı. Röntgende elli dört haftalık sürecin sonrasında ağzımın içinin nasıl olacağı gözüktü, belli oldu. Ondan sonra her iki haftada bir üstte ve altta birer tane olmak üzere her iki haftada bir değiştireceğim plakları verilmeye başladı, kullanmaya başladım. İlk takıldığında dişlerimi biraz sıksa da onun dışında ağzım içinde herhangi bir yara, kanama görülmedi. Günde yirmi ile yirmi iki saat arasında takıyorum. Yemeklerde kısıtlanan ya da içeceklerde kısıtlanan bir şey yok. E, kullanımı diş teline ziyade çok daha kolay ve dişte hiçbir zaman belli olmuyor. Hatta dişlerimin arasındaki boşlukları bile kapatıyor. E, plastik ve yumuşak olduğu için dişimi de rahatsız etmiyor.